Anne dur bir girmeye çalışayım. Stresten şifreye giremiyorum.
Sakin bak, hiç giremeyeceksin sonra.
Açıklandı. A Y T matematiğim beklediğimden daha iyi. otuz dört bin. Ay elim ayağım titriyor. Gel bak yavrum ya.
Sonra otuz dört bin.
Ama diploma notum hiç öne atmamış.
Aa niye?
Bin ilerletmiş sadece. Demek ki yoğunluk var yani bu arada.
E, tabii. Sayısalda kaçsın?
A Y T matematik <laughs> sayısal iki yüz dokuz bin, yüz doksan sekiz bin. Yine iyi bu arada. <laughs> Lan gördük öyle. <laughs> Öyle gördük şu an. Ne oldu yani?
Ha ne oldu şimdi?
<laughs> Şu an hiçbir şey anlamadım. Ama otuz iki binle elli iki bin arası bekliyordum. Şu an mesela bununla alakalı ne hissetmem gerekiyor? Ne? Şu an bir şey söyleyeceğim. Ben şu an ne olduğunu anlamadım ki. Mesela sonuç açıklanınca her şey belli olacak demiştim. Oldu mu belli? <laughs> Ben anlamıyorum da şu an bir de çok elim ayağım titriyor. Bir de çok kolay girdim ya şeye. Siteye çok kolay girdim yani. Böyle laps diye <laughs> açıldı bir anda. Ay bu videoyu hemen atacağım şimdi. Çok gerginim. Bir de telefonu kapatıp arkadaşlarım ne yazmış ona bakacağım.